KAFİRUN Suresi. Kul ya eyyuhel kafirun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun. La a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'bud ve la ene abidun ma abettum ve la entum abidun ma a'bud. Leküm dinukum velidin. Sadakallahul azim. Arapça bilmeyenler için Türkçesinin yazımı da buradadır. Onu da okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'bud ve la ene abidun ma abettum ve la entum abidun ma a'bud leküm dinukum velidin. Mealine gelelim, anlamına. Habibim şöyle de: Ey kafirler! Ben sizi tapmakta olduklarınıza tapmam. Benim ibadet edeceğime de siz kulluk ediciler değilsiniz. Ben sizin taptıklarınıza tapmış değilim. Siz de benim kulluk etmekte olduğuma kulluk edici değilsiniz. Sizin dininiz size, benim dinim bana. Evet değerli arkadaşlarım, burada KAFİRUN suresini, Türkçe okunuşunu, Arapça okunuşunu, yazılışını ve anlamını öğrendik. Diğer videomuzda Nasr suresiyle beraber olacağız. Allah'a ısmarladık.